Foça'da son sabahımız, artık bugün yola çıkıyoruz. Şöyle sabah saatlerinde Foça. Burası Foça'nın merkezi. Gündüz böyle göstereyim. Burası böyle bir koy. Küçük bir koy. Balıkçı tekneleri buraya bağlanıyor. Ee, büyük yatlar, yelkenliler de büyük deniz dedikleri diğer tarafta bir yer var. Oraya bağlanıyor. Burada işte sıraya restoranlar var. Geçen videoda karşı taraftan çekmiştim. Yani şu taraftan çekmiştim. Şu an tam onun karşısındaki kıyıdan çekiyorum. Biz Foça'ya doyamadık. Çok güzel. Doğası, insanları, her şeyinle harika. Küçük bir yer. iki üç günde keşfedilecek bir yer. Ama yine de doyum olmuyor. Özellikle denizi muhteşem. Bugün Eylül'ün sekizi, hala denize giriliyor. Limni en uygun yerlerinden Foça'nın, tavsiye ederim. Balıkları, kalamarı, midyesi, her şeyiyle güzel bir e, Rum işletiyor burayı. Elden ele gelmiş. Burada da böyle kahveler var. İşte Foça. Burası da Foça'nın karataşı. Rivayet o ki bu karataşa basanlar tekrar Foça'ya geliyorlarmış. Şöyle bir yazısı var. Biz de birkaç kez bastık. Hemen Foça'nın girişinde. Bunlar da hediyelik eşya alınabilecek yerler.
Çekim mi vardı?
Çok fazla hediyelik alabilecek şeyler var. Magnetler, bileklikler, her tatil yerinde olanlar. Burada ucuz ürünler bulabilecek yerler. Foça'nın denizi taşlı, mutlaka şu ayakkabılardan almanızı öneririm. Eğer almadıysanız da burada zaten satılıyor.
Burası da meşhur Nazmi Usta dondurmacısı. on beş gün boyunca buradan dondurma yedik, doyamadık. <laughs> Siz de gelince mutlaka buraya gelin. Bu amca kasada duran amca, çok tatlı bir amca. Hatta geçenlerde bizim ufaklığa dondurma bile hediye ettiniz yani. Ufak diye. Ama dondurmanız çok güzel.
Benim eski dükkanda yazıyordu, bebelere gebelere sıra bekletilmez.
Oo, o da güzelmiş. <laughs> Güzelmiş.
Bak şimdi o bitince dön bana.
Nasıl? Anlamadım.
Çekimin bitince diyorum dön bana.
Tamam. Parfümör olarak eve var. Gratis var. E, P T T'si var. Kargo falan yollanıyor. Burası Foça'nın girişinde. Giriş bölümü. Buradan girince artık merkeze doğru gidiyor. Sağ taraftan genelde pansiyonların olduğu tarafa gidiyor ama yollarda yine e, kafeler, ne bileyim şarap evleri, küçük restoranlar var. Asıl merkeze giden sol taraftaki, yani çatala ayrılıyor. Sol tarafta şöyle arkadan alayım geldiğim yer. Orta tarafta gar var. Oradan indikten sonra Foça'ya doğru ilerleniyor burada. Burası çok güzel. Yine girişten az ilerleyince Foça'ya, merkeze girişten az ilerleyince bir M K, gramofon, akşamları canlı müzik yapıyorlar. Tatlı bir yer. Tabi sabah olduğu için şu an boş. Ama güzel bir yer. Gezerken, gezerken böyle böyle ara yollara çok rastlıyorsunuz. Hep küçük aralar ve bu aralarda pansiyonlar, restoranlar, kafeler. Yani ne ararsanız var. Yine bankamatikler. Parayla ilgili sorunuz olmuyor yani. Her bankanın bankamatiği var. İşte. Şu karşıdaki fırın, tarihi Foça'nın simit fırını. Boyoz, simit, değişik poğaçalar var. Burayı da tavsiye ederim. Simidi ve poğaçaları çok güzel.
Yine ara yollardan birinde zaten bu. Çok ufak olduğu için yer tarif etmeye gerek yok. Mutlaka bulabilirdir gelindiğinde. Burası da Foça'nın büyük deniz denen tarafı. Burada daha çok yelkenli tekneler bağlıyorlar. Yine bir girinti şeklinde karşıya kadar koy. Karşı tarafa kadar. Şurada kırmızı bayraklı gözüken yer plaj. Orada şezlong ve şemsiye var sanıyorum. Oraya gitmedik biz. Sanıyorum paralı orası. Yani şezlong ve şemsiyeler. Büyük deniz tarafı burası. Buradan da dümdüz gidince kaleye gidiliyor. Kaleden de yine tekrar e, küçük balıkçı teknelerinin olduğu yere çıkılıyor. Büyük deniz tarafında yatların, yat limanının hemen yanında böyle bir e, pizza, midye, çay vesaire içilecek bir yer. Çok güzel esintisi var. Şu karşıki tepede de siteler var. Oradan bütün Foça ayaklarının altında. Bu yolda kaleye doğru gidiyor. Buradan ileriye doğru. Büyük deniz tarafından şimdi kaleye doğru yürüyoruz. Girişte böyle bir yelken var. Burası kaleye doğru gidiyor. Kalenin bazı duvarları yenilenmiş. Çünkü denizin hemen yanında olduğu için yıpranmış. Bazı taşları ise eski halinde duruyor. Çok rüzgar var, sesim geliyor mu bilmiyorum. Gerçi sesim gelmese de görüntüler yeterli oluyordur. Bu taraf çok daha rüzgarlı oluyor. Ama çok güzel. Hava o kadar sıcak ki bu rüzgar insana çok güzel geliyor. Bugün ekstra bir denizde çırpıntı var. Sonuçta Eylül'ün sekizi.
Buradan dolanarak Foça'nın içine giriliyor yine zaten. Buralar Foça Kalesi. Şu eski yukarıya da bir şey yapılmış ama o ne için bilemedim. Buradan da denize giriliyor. Yani Foça'nın her yerinden denize giriliyor. Evinizden çıkın. Atlayabiliyorsunuz. Kayaların üzerinden atlayın, denize girin. Öyle bir yer. Burada bir iskele var. Buradan da giriliyor. Burası meşhur Beş Kapılar. Foça'ya gelince Beş Kapılar diye bahsedilir. O beş kapılar bunlar. Kalenin hemen önüne de böyle köprü yapılmış. Sonradan mı yapıldı yoksa daha önce var mıydı? Bilmiyorum. Şöyle bir yazı var. Yakınlaştı. Beş Kapılar hakkında. Deniz yine berrak. Pırıl pırıl. Her zamanki gibi. İşte hemen kalenin önünde böyle bir yol yapılmış. Demin dediğim gibi belki de kaleyi korumak için, belki de önünden e, Foça'nın merkezine bağlantı olsun diye sonradan yapılmış da olabilir burası. Ama çok güzel olmuş. Sabahları burada öyle çok yürüyenler, koşanlar oluyor ki, yani Foça'nın bir ucundan bir ucuna gittiğim vakit duyduğumuza göre on bin adım oluyormuş. Buralar hep kalenin surları. Ama üstünde evler falan da yapılmış sonradan. Daha çok emekli yeri diyorlar ama çok fazla gelen gençler de var. Çünkü sakin ve huzurlu bir yer. Böyle uzuncana yolun sonuna kadar.
Uzunluğu ne kadardır acaba? Hesaplamadım. Uzunluğu kalenin baştan başa. Sadece surları kalmış ama. Bak bunlar hep yenilenmiş taşlar. Buralarda dalgalardan dolayı taşların aldığı şekiller. Şurada da bir taş var. Ne deniyordu? Türkçe yazmıyor zaten. Buradan sonra Foça'nın merkezine, eski Foça'nın merkezine giriyoruz. Yani dönüp dolaşıp Foça'nın merkezine çıkılıyor. Şurada da değirmenler var tepede. Çok sıcak olduğu için oralara biz çıkamadık. Aşağıdan görmek daha iyi geldi. Kalenin çıkışında böyle restoranlar başlıyor. Ama şu an artık öğle saati oldu. Restoranlar genelde akşamları doluyor. Gündüz saatlerinde çok nadir. Yani videonun başlarında söylediğim gibi bu restoranlara girmeden önce hepsinden fiyat alıp girmekte fayda var. Pazarlık yapıyorlar çünkü. Ama burada bir şey var. Rakını al gel söylemeden geçemeyeceğim. O rakını al gel olayına tabii tercih meselesi ama atıyorum dört kişi rakı içiyorsa, rakını götürüyorsan her kişi başına da ekstra yüz elli lira alıyorlar. Bilginiz olsun. Yani diğer restoranlarla aynı paraya geliyor.
Restoranların bitiminde, bu taraftaki bitiminde Migros var. Şurası Foça Belediyesi balık satış yeri. Sabahları saat on on bire kadar gece balığa çıkan kişiler burada balık satışı oluyor ama öğleden sonraya pek kalmadı. Kalmaz diyorlar. Burada da pişiriyorlarmış. Aldığınız balığı pişirtebiliyorsunuz. Şimdi bu balıkların satış yerine giriyorum. Hmm. Bayağı bayağı aynı güzelmiş ya burası. Jumbo, karides, rotançes, soslu kalamar. Uf, mis gibi tazecik hepsi. Aa, değil. Taptaze balıklar. Kalamar beş yüz elli. Palamut. Palamut tane yüz. Jumbo karides beş yüz. Ayaklarıma su damlıyor. Çupra üç yüz. Burada da yine Karadeniz palamut yüz. Tazecik. Bak bir burada iki yüz elli. Foça kalamar altı yüz elli kilo bunlar. İstavrit palamut. Ya bir dil balığı almadık. Şuraya geldik, bir dil balığı alıp da yapmadık. Uuu, bu ne torikmiş o?
Yok, kaya levreği.
Kaya levreği. Torik yok değil mi burada?
Gelelim gelelim diye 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 bir türlü
Yine buralarda da yine balık. Gelip alın taze taze balığınızı, pişirttirin, oturup yiyin.
Şenol abi kaç
Her türlü balık var.
Hangisi abi? Ama onlar yardım çok. Bir tane var, bir tane.
Buranın en çok tercih edilen balıkçısı. Daha önce bahsetmiştim dışarıda. Bu da içerisi. Hem lezzetli yapıyorlar hem dışarıya göre daha uygun. Ve daha önce dediğim gibi Rummuş sahibi işte dededen çocuklara doğru gelmiş. Böyle nostaljik resimleri var. Şu resimler kim? Neydi bunlar?
Bunlar buraya mübadeleyle gelen.
He, mübadeleyle gelenlerin resimleri.
Önce Limni'ye gelmişler, sonra Foça'ya.
Limni'den Foça'ya gelmişler. Böyle. Böyle bir yer. Bayağı eski bir kuruluş yani. Midyeleri falan onaylı.
İstanbul'dan geldim.
Evet.